Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sevgili Yazılı Havuzu takipçileri, dokuzuncu sınıf İngilizce dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık bazında Reading ve writing çalışması yapacağız. Birlikte sorulara neye bakarak nasıl çözüyoruz, ee, ne arıyoruz, parçada bulabilecek miyiz, neye göre arayacağız parçanın içinde soru cevaplarını? Bununla birlikte bir de writing çalışması yapacağız. Neye göre nasıl yazma çalışması yapılır? Daha önce de belirtmişimdir ya da belirtmemişsem tekrar belirteyim. Şöyle ki İngilizce sınavlarının şekli, yapılma stili biraz daha diğer sınavlardan farklı oluyor. Çünkü ayrıca biz okuma parçası ve yazma çalışması yapmanızı bekliyoruz. Diğer klasik e, test veya e, klasik e, yazılı türlerinden biraz daha farklı çalışmalar yapıyoruz. Şimdi cevap vermek için önce soruları bilmemiz gerekiyor. Şöyle ki önce tamamıyla aslında çalışmamız bir nevi e, Türkçe paragraf çözer gibi o yaklaşımda bulunursak İngilizce paragraf sorularına da e, daha kolaylaşmış olacak işimiz. Genellikle klasik sorarız. Yani e, cevabı yazmanızı bekleriz ama nadiren de olsa test şeklinde de sorulabilir sorular. Onun da ayrıca çalışmasını yapacağım sizinle birlikte. Okuma parçamıza gelirsek, okuma parçamızı okumadan önce yokmuşçasına direkt sorulardan başlayacağız. Bir ipucu olarak bunu bir yere kaydedin isterseniz. Şimdi sorumuzda, birinci sorumuzda what is a Raven Master? Raven Master nedir? Cevaben Raven Master'ın tarifinin yapıldığı bir cümle bulmam gerekiyor. Raven Master nedir? Raven Master tarifi aramam gerekiyor. Bu bir bitki olabilir, hayvan olabilir, eşya olabilir, herhangi bir şey olabilir. Raven Master nedir? Bunun tarifini arayacağım. İkinci soruya geldiğimizde what time, what time saat kaçta demek. Saat kaçta dediği için parçada biz şu saatte at bidi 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 o'clock diye bir cümle arayacağız. Üçüncü soruya geldiğimizde how many days? Kaç gün? How many days? Kaç gün? Sorusuna karşılık gelen şu kadar gün bir sayı vermiş olacak ve gün vermiş olacak. Şu kadar gün cevabını arayacağız parçamızda. Dördüncü sorumuzda does he like his job? Bir önceki çalışmamızda fiil, yardımcı fiil, daha doğrusu sorumuzda yardımcı fiil başa yazılmışsa cevabımızda yes veya no ile başlamamız gerekecek. Bir de like fiilini arayacağız. Sevmek, beğenmek, hoşlanmak, sevmek daha doğrusu. Does he like his job? O işini seviyor mu? O işini seviyor mu? Ee, sorusuna karşılık olarak parçamızda cevaben he likes, yes he likes or no he doesn't like gibi cümle kalıbı arayacağız. Beşinci soruya geldiğimizde, beşinci soruda what does he do? Ne yapar? Do fiili yapmak. Ne yapar? Ne zaman? Before breakfast. Kahvaltıdan önce ne yapar? Bu sorulara karşılık gelen cevaplarımız tamamıyla okuma parçasının içinde. Şimdi bakıyoruz. Şimdi artık o okuma parçasında neyi arayacağımızı biliyoruz artık. Raven Master nedir? Nasıl bir şey? İkinci sorumuzda saat kaçta kalkar? Get up, kalkmak, uyanmak. Saat kaçta kalkar? Üçüncü sorumuz how many days does he work in a week? Haftada kaç gün çalışıyor? Şu kadar gün, haftada şu kadar gün çalışıyor dememiz gerekiyor. Dördüncü sorumuzda does he like his job? İşini seviyor mu? He likes or he doesn't like, he loves or he doesn't love. Böyle bir cümle arıyoruz. Beşinci sorumuzda ise what does he do before breakfast? Kahvaltıdan önce ne yapar? Sorusuna kahvaltıdan önce before breakfast he does bıdı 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 before breakfast diye bir cümle arayacağım. Şimdi okumaya başlıyoruz. The Raven Master, yani Raven uzmanı. There are a lot of different jobs in the world. Dünyada bir sürü farklı iş var. But, ama Derek Coyle's job is very unusual. Derek Coyle'ın işi bayağı sıra dışı. Unusual, sıra dışı demek ya da extraordinary, sıra dışı, alışılmışın dışında demektir. He is the only Raven Master at the Tower of London. Londra Kulesi'ndeki tek, only tek demektir. Tek Raven Master'dır.
The Raven Master is the person who takes care of, take care of, look after. Look after ise birinin bakımından sorumlu olmak. The Raven Master is the person. Raven Master bir kişidir. Nasıl bir kişidir? Who takes care of ravens that live in the Tower of London. Londra Kulesi'nde yaşayan ravenlara bakan, ravenların bakımından sorumlu olan kişidir Raven Master. Aa, bu bizim sorumuzdu. Raven Master ne? Sorumuz neydi? What is a Raven Master? Birinci sorumuzun cevabı burada. Derek lives there with his wife. Derek orada eşiyle birlikte yaşar. His day starts, günü şöyle başlıyor, at five o'clock in the morning. Aa, bu da bir soruma cevaptı, değil mi? His day starts or he gets up at five o'clock in the morning. What time does he get up? Sorusuna karşılık benim ikinci soruma karşılık gelen at five o'clock in the morning cümlemi var. He lets the ravens out of the cages. Ravenları uh, out of the cages hmm, kafeslerinden bırakır, kafeslerinden salar. He feeds them, onları besler. Gives them water, onlara su verir. And cleans their cages, ve kafeslerini temizler. He does all that. Bütün bunları before he has breakfast. Kahvaltısını yapmadan önce yapar. Aa, ne vardı? What does he do before breakfast? He lets the ravens out of the cages. He feeds them, gives them water, and cleans their cages.
Onların kafeslerini temizler, onlara su verir, onları dışarıya, kafeslerinden dışarıya salar. Beşinci sorumun cevabı da before breakfast, kahvaltıdan önce tüm bunları yapar. During the day, gün boyunca he feeds the birds, kuşları yemler, besler, and looks after them ve onlara bakar. Until he puts them back. Geri koymak, in the cages. Kafeslere geri koyuncaya kadar kuşları besler ve onlara bakar. Aa, raven neymiş? Bir kuş türü. At about nine o'clock in the evening. O günü saat dokuzda bitiyormuş. Tüm gün boyunca kuşları besliyor, onlara bakıyor ve saat akşam dokuz civarında onları geri kafeslerine koyuncaya kadar tüm gün boyunca bunları yapıyor. Derek works seven days a week. Derek e, yedi gün boyunca tüm bunları yedi gün boyunca yapıyormuş. Yani neydi? Haftada kaç gün çalışıyor? Sorusunun cevabı haftada yedi gün çalışıyor. Üçüncü sorumuza karşılık gelen cümlemiz parçamızda bulduk. But he doesn't mind, ama bunu çok da umursamıyor. He loves his job. İşini seviyor. İşini seviyor mu, sevmiyor mu diye bir sorumuz vardı. O sorumuza karşılık gelen cümlemizde işini seviyor cümlesi. Genel itibariyle e, ikinci, yani birinci dönemin ikinci e, yazılısı İngilizce dersinde genel itibariyle e, test usulü olur ama olmayabilir. Bir parçayı okurken ya da parçanın sorularını cevaplamadan önce soruları önce okuyun. Soruların sizden ne istediğini ayrıca e, bir yere not edin ya da yazın veya aklınızda tutun. Cümle içerisinde, yani parçayı okurken cümlelerin denk geldiğiniz zaman altlarını hemen çizerek hangi soruya karşılık geldiğiyle ilgili bir fikriniz oluşuyor zaten. Altını çizerek soruların cevaplarınızı bulmuş oluyorsunuz. Direkt cevaplarınızı bu şekilde boşluklara yazın.
Ayrıca okuma parçalarından sonra kelime bilgisi ölçülen bir e, kelime bölümü vardır. Vocabulary. Burada bize e, altı tane kelime verilmiş ve bunları match yani eşleştirme yapın anlamlarıyla demiş. Unusual neydi? Unusual sıra dışı ya da olağanın dışında olan şey. Tower kule, kuleler yüksekçe binalar olur. Cage kafes. Feed beslemek, yani size muhtaç olan küçük her şeyi beslemek anlamında. Feed the baby, bebeği beslemek olarak da kullanabilirsiniz ama genellikle bir hayvanı beslemek diye kullanırız. Look after birinin bakımından sorumlu olmak, birine bakmak, birinin birine bakım yapmak, bakımdan sorumlu olmak. During süresince, boyunca, süresince, süreçte, boyunca demektir. During the day, gün boyunca anlamı verir. Şimdi A ile sıra dışı yani kelimesini, unusual kelimesini anlamlarıyla tekrardan gidecek olursak, take care, bakmak, birinden sorumlu olmak, biriyle ilgilenmek. We put the chicken or birds in it. Ee, onun içerisine kuşları veya tavukları koyarız. In that time, o sürede, o süreçte. It doesn't happen very often. Çok sık olan bir şey değildir bu. Çok sık karşılaşmayız. A tall building, uzun binadır, uzun bir bina. Giving food, yiyecek vermek. Karşılık olarak baktığımızda unusual, çok sık karşılaşılmayan, sıra dışı olan şeyler için unusual kelimesini kullanırız. Yani it doesn't happen very often. Çok sık olmaz böyle şeyler. Sıra dışıdır, olağanın dışında. Tower, Uzun, büyük, uzun kule, uzun bina anlamında kullanılır. A tall building'e karşılık gelir. Cage, kafes. Kafeslerin içerisine genellikle kuş veya tavuk, civciv konur. Karşılık gelen şey ise we put chicken or birds in it. Feed, beslemek. Yani beslemek derken bir şey, bir yiyecek vererek besleriz ya. Giving food'a karşılık gelir. Look after, birinin bakımından sorumlu olmak, birine bakmak, take care ile aynı anlamdadır. During, süresince, süreçte, o gün veya tarih veya saat boyunca anlamındadır. In that time ma karşılık gelir. Gelelim writing kısmına. Writing kısmında bizden istenilen şey simple present tense, yani geniş zaman yapısına uygun olarak verilen bilgilere göre bu kişilerin günlük hayatlarıyla ilgili üçer cümle yapınız demiş. Şimdi biz bunu aslında şöyle sorarız. Write sentences or write a paragraph using simple present tense. Şimdi simple present tense'te yapacağımız şey cümle yapısını biliyor olmamız gerekiyor. Ama simple present tense'e göre cümleler kurun veya write a paragraph about your daily routine. Uh, daily routine bizim hmm, dördüncü ünitemize karşılık gelen e, konudur. Geniş zaman yapısı, daily routine geniş zaman yapısına göre anlatılır veya yazılır. Günlük rutininizle ilgili bir paragraf yazın. Yapmanızı istediğimiz şey burada in, at, on prepositionlarını kullanmanızdır. Şöyle ki, I wake up at, pardon, I wake up at six o'clock or at six every day. Every day geniş zaman yapısında kullanılır. Her gün demektir. Her gün saat sekizde kalkarım. I wash my face.
I dress up or I get dressed. I dress up and I take the bus or I get on the bus or daha önceki çalışmamızda um, bir yapı kullanmıştık. Hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. <clears throat> I go to school by bus. My lessons starts or start at seven forty every day. Her gün or on weekdays. On weekdays, hafta içi anlamında kullanıyoruz. Weekday hafta içi demektir. Pazartesiden cumaya olan günleri söylemek için weekday kullanırız. Hafta içi saat yedi kırkta derslerim başlar. And the school finishes. Burada S takısını kullanmanızı beklediğimizden dolayı finishes at thirteen or at one P M Bu şekilde and I get back home and I take off my clothes and or change my clothes gibi gibi cümleleri üreterek en az beş altı cümle olacak şekilde bir şeyler yazmanızı bekleriz ama geniş zaman yapısına göre. In, at, on, every day <clears throat> or on Mondays or uh, on weekdays, weekday. Bu yapıları kullanmanızı bekleriz. Daha sonra once a week, or twice a day gibi yapıları da kullanmanızı bekleriz. Çünkü bu yapılar, bu zaman zarfları geniş zamana aittir ve writing kısmında özellikle bunları yazmanızı bekleriz. Writing, reading, listening ve speaking olmak üzere İngilizce sınavları dört ayrı bölümden oluşuyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. İyi çalışmalar.